Özel bir fizyolojik portresi olan, fizyolojik etkileri olan, çok da aslında gündelik olarak yaşayabileceğimiz şükür diye bir zihin durumuna getiriyor. En önemli zihinsel spa aracı bu. Şu anda yaşadığı hayat için şükran dolu olan arkadaşlarımın ellerini mi görebilir miyim? El kaldırmayanları şimdi sözlüğe alacağım. Niye falan? Ya herkes el kaldırdı galiba. İstisnamız yok. Nefes alıyoruz ya, değil mi? Mesela Şirazlı Sadi Gülistan'ın girişinde ben tıp öğrencilerine ödev veriyordum onu. Solunum dersinden hemen önce. Sadece ilk sayfayı okuyup gelin diyordum. Onlar hepsini okuyorlardı tabii. Edebi eser çünkü bir tadı geldi mi bırakamazsın. Her nefese diyor iki şükür lazım. Her nefese iki şükür. Aldığın zaman canını tazeler, verdiğin zaman ruhunu hafifletir. Ya günde kaç nefes alıyoruz? Kaçının farkına varıyoruz? Nefes gibi daha neler var hayatımızda? Niye önemli bu? Böyle romantik romantik işi gücü bırak, kimse hiçbir şeye ilgilenme, devamlı aha polyanacılık oyna demek değil bu. Şükür dediğimiz zihinsel durum bizim bütün mekanizmayı etkileyen bir küresel etkiye sahip. Yani beden üzerinde acayip bir etki yapıyor. Buna şükür fizyolojisi deniyor. Literatüre meraklı arkadaşlar İngilizce kaynaklara bakmak istiyorlarsa The Physiology of Gratitude, yani şükrün fizyolojisi diye bir baksınlar. İşte yapay zekaya falan sorsunlar. Acayip dokümanlar bulacaklar. Çok özetle. Kalbinizin çalışma sistemi anında değişiyor bakınız. Mesela bir parametre vardır. Kalp doktorları ona çok bakar. HRV diye kısaltırlar. Kalbinizin stres sisteminiz tarafından ne kadar etkilendiğini gösterir. HRV denen bu değer yükseldikçe iyidir genelde. Ve siz şükür hislerine geçer geçmez HRV'niz zıplayıveriyor mesela. Bunu dijital kayıt sistemlerinde hemen görüyorsunuz. Ama nasıl bu? Çok şükür deyince değil. Size nasıl oldu şükür? Nasıl? Çok şükür. Berbat ama buna da şükür. Şükür bu değil. Şükür, biz teşekkür aynı kökenden geliyor biliyorsunuz. Artı verili bir inayetin, bir ihsanın, bir fazlalığın farkına varmak ve onun için müteşekkir olmak anlamında yapabileceğimiz bir şeydi ancak. Yani önce artıyı görmen lazım. O sende olanı fark etmen lazım. Onu fark etmenin insanı soktuğu hale zaten şükran. Ağızdan çıkan lafa değil. O ruh hali. Vay çok şükür iyi ki bu var dediğiniz hal. O durumda bir kere kalbiniz diyor ki oh hadi baba coşalım. Çünkü güzel bir şey oluyor, iyi bir şey var. İki, stres, hep konuşuyoruz ya, bizi en çok öldüren konu. Yerlere düşüyor bir anda. Stres hormonlarınızın hepsi susuyor. Böbrek üstü beziniz bir oh be diyor, be kortizol salgılamayayım bir iki dakika diyor. Amigdalanız bir susuyor, kırmızı alarm merkezi orası. Beyninizdeki o cici tatlış ne kadar hormon biliyorsanız dopamini, serotonini, endorfini, NGF'si yavaş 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 yavaş. Ne kadar uzun şükür o kadar çok salgılanmaya başlıyor. Tam bir yıkama yağlama, sıcak taş masajı gibi. Var ya böyle.
Ya şükür ruhsal bir masaj, zihinsel bir ne bileyim tazelenme, çok acayip bir şey. Kaç kere yapıyoruz bunu günde? Yapanlar vardır. Burası normal değil söylüyorum. İyi ki normal değil. Burada çok şükran hisleri içinde olan bir arkadaşım. Hoş geldiniz. Sizi tanıyalım.
Hoş bulduk. İsmim Selahattin Acar'a. Hocam ben 72 yılında ilkokula başladığım için 70, 80, 90, 2000 yıllarını yaşamış bir insan olarak.
Selahattin hoş geldin. Ah, aynı gemideyiz.
Evet. <laughs> Evet. 2021'de çok sevdiğim meslekten emekli olunca birden boşluğa düştük. Haliyle kurslar falan alınca yeni bir iş hayatına atıldık. Şimdi şükretmeyle ilgili olarak hep büyüklerimizden duyardık. Özellikle annelerimizden, babalarımızdan haline şükret falan gibi. Benim sormak istediğim hocam, şükretmek gerçekten zihnimizin direncini artırıyor mu? Bu hususta bilimsel olarak sizden...
Sebilullah. Çok fazla kanıt var.
Evet.
Şimdi bunun üzerine kurulmuş zaten dünyada, ben çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Muhtemelen bilimsel kanıt sormanızın nedeni daha da ikna olmak istiyorsunuz.
Evet.
Çok haklısınız fakat bilim henüz o bizim o şükür fizyolojisi dediğimiz kısımda sadece daha yüzeyi kazımış durumda. Çünkü insan organizmasının yani bedensel kısmını birazını anlayabiliyoruz. Ama onun çok ötesinde bir iç dünya var ve bu iç dünya sizin bütün yaşamınızı yönettiği için şükür onu çok değiştiren ve dolayısıyla da hayatınızı dönüştüren bir şey. Mesela kalan son dakikamızda muhtemelen daha sonra izleyen arkadaşların illa bununla ilgili daha fazla bölüm yapalım diyeceği bir tüyo vermek istiyorum. O da son maddemizle alakalı ve bununla alakalı. Şu anda hayatınızda artı, fazla, güzel, nimet, ne bileyim işte inayet, ihsan olan bir şeyleri fark etmediğinizde insan zihni hayvani tarafı itibariyle hep kötüye odaklanıyor. Geçmişten hep ahvah geliyor, gelecekten hep endişe doğuyor. Şimdi hep olmamışı görüyorsun, hep anla kavga ediyorsun. Şükrü bulup çıkaramadığın zaman, bakın buraya dikkat edin, gelecekle ilgili her düşündüğünüzde gelecekte yine olası bir olumsuzluğun duygusunu şimdi yaşıyorsunuz. Ve sizi uyarmak isterim sevgili dostlar, şu anda nöropsikolojinin, insan bilimlerinin genel olarak vardığı şöyle bir nokta var. Bizim hayatımızı, olan biteni aklımız pek yönetmiyor. Duygularımız çok merkezde ve hissettiğimiz duygular yaşadığımız dünyayı yaratıyormuş gibi gözüküyor. Ve işin garibi, daha önce duygularımız nereden geliyor diye konuştuk, oraya atalım detayını.
Bizim inançlarımız ve düşüncelerimiz duygularımızı yaratıyor. Yani duygularımızdan aslında temelde sorumluyuz. Ve biz bugün şükür duygusunu bulup çıkaramadığımızda yarın şükredecek bir şeyi hayal etmekte de gittikçe zorlanıyoruz. Ve ne oluyor biliyor musunuz? İşler kötüye gitmeye başlıyor. Tekrar ediyorum, duygular geleceği yaratıyor çünkü. Oradan ne bekliyorsanız hal ve hareketleriniz sizin için onu inşa ediyor yavaş yavaş. Bir teknik var. Özellikle Joe Dispenza bu aralar bunu çok anlatıyor sağ solda. Kitaplarında da yazdığı bir teknik. Geleceği hatırlamak diye hiç duydunuz mu? Şimdi garip bir tabir bu. Geleceği hatırlamak. Hatırlama eskiyle ilgiliydi. Yaşanmış bir şey. Peki siz eskiyi hatırlarken neyle hatırladığınızı biliyor musunuz? Video kamera kaydı mı izliyorsunuz? Ya da ne bileyim işte ses mi konuşuyor kulağınıza? O tarihte şöyle olmuştu falan. Sadece bir takım duygular hissediyorsunuz ve o duyguların etrafına uyduruk anılar örüyorsunuz. Ben söyleyeyim. Bunu nörofizyolojik deneylerde girdi. Hiçbir şey olduğu gibi hatırlamıyorsunuz. Geçmişten sadece duyguları hatırlıyorsunuz. Bakın geleceği de nasıl yapıyor o yapan insanlar biliyor musunuz? Hani bir konuyu kafaya takıyor da beceriyor ya, sonra vay lan ne yaptı falan diye biz böyle hani alkışlıyoruz ya. O insanlar çok erken dönemlerde gelecekte ben bunu yapınca böyle hissedeceğim diyerek duyguyu şimdi yaşıyorlar. Şükrün ilerideki halini bugün hissediyorlar. Ve geleceği böyle duygularıyla yaşadıkları için mecburen oraya gidiyorlar. Arkadaşlar, zihnin en güzel bakımı şimdi şükretmeyi fark edip geleceği yaratabilme potansiyelini hatırlamak ve bunu kullanmak. Biliyorum, bana da bu ilk duyduğumda bir bilim insanı olarak <laughs> hadi lan gibi gelmişti. Lütfen bize inanmayın, evde deneyin. Bugün oturun, bir yıl sonrasını belirleyin, karar verin. Ne yaşamak istiyorsanız onu zihninizde yaşayın ama duygusunu hissederek. Yazın onu bir kenara. Bir yıl sonra, 5 yıl sonra bunu yaşayacağım dediğiniz şeyi 2 güne bir olsun, mümkünse her gün tekrar ettiğinizde sizinle her türlü iddiaya girerim. Bir yıl sonra, 5 yıl sonra o şeyi yaşayacaksınız. Fakat minik bir tavsiye, şu kadar param olsun, şurada yazlık evim olsun, siz daha iyisine layıksınız. Kendinizin başka bir versiyonunu, çok daha iyi bir versiyonunu hedeflemenizi şefkatle tavsiye ederim efendim. Görebildiğim kadarıyla maalesef, ya bizim bölümler de kısa oluyor ya. Sevgili yönetmenim, şunu 6 saat yapsak da herkes bir rahatlasa ama bize ayrılan sürenin maalesef sonuna gelmişiz. Olsun, yayın bitince biz halay çekeceğiz zaten. Burada eğlencemiz devam ediyor. Diyor ki Benjamin Disraeli, kişi zengin olsun yoksul olsun hastalığı iyileştiren de mutsuzluğu mutluluğa tebdil eden de dönüştüren de insanın zihnidir diyor. Vallahi katılıyorum. Arkadaşın hani bu bilgiyi nereden aldığını bilmem ama aynı hayatı yaşadığımız çok belli.
Başkalarıyla sağlıklı bir iletişim ve sosyallik için ilk önce kendimizle sağlıklı iletişim kurmamız gerektiğini düşünüyorum.
Buna ben alkış isterim. Şöyle desem olur mu? Kendisiyle mutlu olamayan insanı kimse mutlu edemez. Bunu kim söylemiş hatırlamıyorum ama güzel bir laf. Katılır mısın?
Evet, kesinlikle. Ama bunda da herkes için, hani, mutluluğun sırrı gibi böyle başlıklar adı altında hap bilgiler veriliyor ya, onlar değil de, biraz daha kendimize iyi gelen ne varsa onu kendimizi dinleyerek bulabiliyoruz ve deneyerek buluyoruz.
Ya.
Ama günümüzde hazlar çok top noktada yaşanıyor ve çok kolaymış gibi gösteriliyor internette. Bize çok hemen bir anda bir şeylerin olabileceğini söylüyorlar. Fakat onları sınırlandırırsak ve geçmişlerine bakarsak zaman ayırıp da zamanında ne kadar büyük bir engelleri aştığını, merdiven merdiven oraya level level ilerlediğini görebiliyoruz. Ve bu da bize kendimizle geçireceğimiz zaman için o anki sıkıntıyla boğuşmamız için aslında ilham oluyor.
Bizim yalnız Açık Beyin programına giren herkesin böyle bir mağaraya çekilesi var ha. Vallahi siz bir değişiksiniz gerçi. Bu arada çok güzel bir şey bu. Bak herkes kendisiyle daha verimli nasıl iletişim kuracağına kafıyor. Herkes derken söz alan herkes aslında konuyu bir şekilde buraya getiriyor. Bunda benim de biraz etkim olabilir tabii. Ben de dışarıda çok konuşan bir adam olarak herhalde buna çok ihtiyacım var ki arada bir bunu fazla zikrediyoruz.
Kesinlikle.
Çok doğru söylüyorsunuz.
Sizin programlarınızla da kendime sağlıklı sorular sorabileceğimi düşünüyorum, sorabildiğimi düşünüyorum.
Hay ağzın bal yesin. Aslında yapmaya çalıştığımız şey işte bu. Ne güzel söyledin ya. Bak Gamze koydu benim yaptığım işin adını. Doğru soruyu bulma araştırması. Ya çünkü evde oturunca ben ne soracağım abi kendime, öyle bakıyoruz yüz yüze işte. Hani böyle şey, rahatsız edici sessizlikler olur ya. Kendimizde çoğu zaman bunu yaşıyoruz. Mesela ben neyim sorusunu öğrenince benim hayatım değişti. Ben kimim değil bak. Bir felsefeci arkadaşım beni uyardı özellikle. Hocam televizyonda da dedin deme ben kimim değil, ben neyim esas soru. Ya neyim soru çok sertmiş. Üzerine düşününce zor yani.
Ve otomatik olarak da araba kullanmaktan bahsediyoruz ya, bir şeyler düşünürken ama elimiz ve ayağımız koordine şeklinde bir araç kullanıyoruz ve yoldayız. Fakat nefes alırken de öyleyiz. Sürekli nefes alıyoruz ve bir koşturma, yetişme içindeyiz büyük şehirlerde yaşarken özellikle. Fakat bazen kısıtlamalar o kadar iyi geliyor ki durmak. Vapur beklerken ne yapıyoruz diye konuşuyoruz ya, herkes telefonunla ilgileniyor ve kitap okuyan olunca herkes bakıyor falan böyle. Ama kitap okumak da değil, o da bazen kaçış noktası olabiliyor.
Yok ya kitap okumak hala havalı. Açıktan geçiyorlar kitap okuyan, ulan bir şey gelmesin başımıza falan diye. Tekin değil bu falan gibi. Hala havalı, merak etmeyin arkadaşlar, okuyun kitap.
Ve bazen Bunu anda bırakabilmek için telefonu bırakıp güneşin ya da yağmurun tadına bakmanın hayatta kalmak adına yaşamanın tadı olduğuna inanıyorum.
Kitap okumakla yağmura ve doğaya bakmak arasında çok enteresan bir ilişki hatırlattın. Aslında geçen bölümdeki notlarımda da vardı. Buraya ilave etmiş olayım. Yakın zamanda gerçekten böyle uzun, ağır bir kitap okuyan kaç kişi var? Böyle kallavi bir metin okuyan. Bayağı var. Bunların çoğu insanın fabrika ayarlarını okudu diye tahmin ediyorum. <laughs> Yok, o çok kallavi. Ama mesela bakın, kitap okumakla gündelik bilgi alışverişi arasında çok temel bir fark var. Siz kitap okurken uzun bir düşünce zincirini yazarın ve kendi okuma hızınızın ritmine göre belli bir dikkat ve konsantrasyon düzeyinde tutarak takip etmelisiniz. Çok ciddi bir zihinsel çaba ve konsantrasyon gücü istiyor. Fakat internet kanallı içerikler nasıl? Cırt kaydır, fırt geçir, çat kapat, hop atla bilmem ne. Ne kadar istersen o kadar ve gittikçe bahsediyorlar ya dikkat süreleri kısalıyor diye. Ne oluyor biliyor musunuz? Birçok arkadaşım Açık Beyin programının sonunu getiremiyor. La bunlar bir şey konuşuyor da ben bir anda böyle bir dalmışım falan diye. Kafa gidiyor. Mesela uzunca bir sohbete kanalize olamıyor. Birinin derdini uzun süre dinleyemiyor. Kendi derdini anlatacak kelimeleri arka arkaya dizecek mecali yok. Uzun zihinsel konsantrasyon yeteneğimizi yitiriyoruz. Doğa da bize bunu sunuyor yıllardır. Bak diyor, benim hiç acelem yok. Takılıyoruz, gel biz de diyor. Bir saat şu nehire bak diyor. 2 saat yaprağa bak diyor. Bir saat sesleri dinle diyor. Biz böyleyiz diyor. Takılıyoruz arkada, hiçbir acelemiz yok. Ama o bizi darlıyor. Çünkü her an ilgimizi sündürecek bir şeye o kadar alıştık. Her an bize zihinsel rüşvet verecek bir şeylere o kadar alıştırıldık ki o uzun zincirleri takip edemeyince kendimizi organize edemiyoruz. Hayatımızı anlayamıyoruz. Rotamızı çizemiyoruz. En önemlisi de gözümüzün önünde olan şeyleri göremeyebiliyoruz. Bu da beni az vaktim kalmışken bir sonraki maddeye getiriyor. Zaman geri kazanamadığımız tek şey. Almanya'da büyümüş bir arkadaşım. Almanya'da büyüdüğünü bilmiyordum. Ben onunla bir süre projelerde çalıştım. Dedim ki Ahmetciğim sende bir tuhaflık var. Sen bizimkilere benzemiyorsun. Dedi ki ben Almanya'da büyüdüm. Çünkü acayip dakik. Toplantılara tık tık zamanında gelir. Ne iş olsa hemen yapar. Ve biz de bir şeyi yetiştiremeyince bize böyle hayretle bakar. Siz niye yaşıyorsunuz falan filan gibi. Böyle acayip disiplinli. Sonra dedi ki ben Almanya'da büyüdüm. Ha dedim ya sen ondan farklısın belli. Peki dedim yani kaç yaşında geldin? İşte 18 yaşında falan Türkiye'ye gelmiş. Hala alışmaya çalışıyormuş. 40'lı yaşlarındaydı o zaman. Dedim ki burada en garip bulduğun şey ne? Sen sonuçta başka bir kültürde büyümüşsün. Abi dedi ülkem çok güzel, burası çok güzel, her şeyi çok seviyorum ama mesela burada insanlar dedi her şeyin çalınmasıyla ilgili dedi böyle bir hem ahlaki kodları var hem de hırsızlığa karşı çok ciddi şeyleri var dedi, böyle tepkileri var. Herkes bir şeyleri çalmaması gerektiğini biliyor ama zaman çalınca kimse gocunmuyor dedi. Mesela zaman bu kadar kıymetsiz mi? Ben bunu anlayamıyorum deyip bana büyük bir tokat atmıştı mesela bilmeden.
Zaman elimizdeki en kıymetli sermaye. Şu anda da tık tık gidiyor mesela. O yüzden her bir anı daha verimli değerlendirmek diye bir hastalığımız var ya. Ama maalesef bu hastalığımız da suistimale uğrayıp eğlencelerle, işte satın almalarla falan bize tükettirmeye çalışıyorlar. Şimdi bunu alırsan daha iyi hissedeceksin falan filan gibi. Halbuki zamanı kıymetli kullanmak aynı parayı belli bir kıymette kullanmak gibi bir bütçe bilanço hikayesine bakıyor. Hesabımızı bilmemiz lazım. Ben bu zamanla ne yapıyorum? Bana açıkçası bunu sevgili Mustafa Acungil, Açık Beyin eğitmenlerimizden uzun çalışmalar sonucunda bana da bayağı bir öğretti sayılır. Ben hayatı kaotik bir insanım arkadaşlar ama temelde yaşamı planlamak denen şeyin haftanın başında bunlar, bunlar, bunlar yapılacak. Haftanın sonunda yapabildik mi? Tüh yapamadık. Haftaya da yazalım. Bunlar, bunlar, bunlar yapılacak şeklinde olmadığını çok güzel anlattı. Zaman kontrolü dediğimiz şeyi, zaman yönetimi dediğimiz şeyi çok yanlış anladığımız bir kültürdeyiz. Hani time is money, zaman paradır gibi bakıyoruz. Hayır, zaman yaşamdır. Yaşamla yaşadığımız bir illüzyondur zaten. Fiziksel olarak burada zaman diye bir şey yok. Aklınızda bulunsun. Bu tamamen bizim zihnimizin ürettiği bir fenomen. Aslında yapay bir şey. Fakat aynı zamanda kendi yarattığımız, ürettiğimiz bu illüzyonu yönetmek de zorundayız. Ve çok basit bir prensibi var. Bizim özellikle çevik yaşam adını verdiğimiz bir yöntem bu. Hafta şeklinde hayatımızı düşünüyoruz. Ben mesela sıklıkla öyle planlamaya çalışıyorum. Fakat haftanızda özellikle kendinizi daha verimli hissettiğiniz, daha iyi yapabileceğiniz şeyleri yerleştirirken en önemli öğreticiniz geçen hafta. Geçen hafta ben ne yaptım? Bunları bunları yapacaktım, onun yerine neler yaptım? Mesela bizim Türklerde bir son tarih körlüğü vardır. Hallederiz baba, var ya. Ya yaparım ben onu, bir hafta yaparım. 3 ay geçiyor. Ya tam yapacaktım, belim tutuldu falan. Böyle bir zaman belirleme konusunda bir uçuşumuz var. Yani çok kısa sürelerde halledebileceğimizi düşünüyoruz. Çünkü gerçek zaman algı çözünürlüğümüz yok. Kendimizin zamandaki halini bilmiyoruz. Ve geri dönüp kendimizi kontrol edip bir hani bilanço çalışması yapmadığımız için, şimdiye kadarki durumumuzu farkındalıkla incelemediğimiz için önümüzdeki hallerde ne yapacağımızı sadece varsayıyoruz. Duyduklarımızla, gördüklerimizle tahmin etmeye çalışıyoruz. Bu da bize çok büyük ömür kayıpları olarak geri dönüyor. Yıllarca bir şeylerin peşinde koşup yapamıyoruz. Mesela çok şeyler istiyoruz, bir türlü olmuyor. Hep arzu ettiğimizi, niyet ettiğimizi, düşündüğümüz bir şeylerle ilgili hayatımızda yaprak kımıldamıyor. Neden? O kadar çok sağdan soldan giren meşgale var ki kafamızı kaldırıp da ana hedefimize bakamıyoruz. Bu zaman planlaması demek, insanın haftada bir saat olsun durup, arkadaş ben neyim, ne yapmalıyım, ne yapıyorum, Neye bakmam gerekiyor, nereye doğru hareket etmem gerekiyor diye bir meditasyon yapmasından ibaret aslında. Lütfen zihnimizin bakımını yaparken zamanı unutmayalım. Zamanı herkes istiyor. Zaman nasıl geçtiğini unuttum falan filan. Eğlenerek de bunu yapabilirsiniz. Ama bir gün gelecek, yapılması gereken bir şeylerin yapılmadığı bir hayat size çok ağır bir fatura getirebilecek. O yüzden hazır şimdi böyle nefes yerindeyken, sistem çalışıyorken dün ne yaptık? Oraya bakın, yarın başınıza gelecek olan şeyi göreceksiniz. Yarını değiştirmek istiyorsanız dünden farklı bir şey yapacaksınız. Bu kadar basit.